Selam. Bugün ilk videom ve Stumble Guys oynuyoruz. Evet. Stumble Guys. Ha, Fall Guys ama şey. Ha. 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 Çok uzun verir. Tamam. Okey. Ben videoyu durdurup geliyorum. Tamam. İlk videomuz ve Stumble Guys oynayacağız. Yani o kadar oynuyoruz işte. Nedir ismini? Merhaba. Lan. K. K. Ücretsiz. He? Tamam. Bu ismi böyle değişik bir şey kalsın. Böyle değişik şeyler, değişik bir şey. 55 elmas, onlar bunlar bunlar. O zaman biz başlayalım. Başlayalım. Yani bu kanal açma nedenim can sıkıntısı olabilir. YouTuber'lığı özlediğim olabilir. Çünkü bir sürü kanal açtım ve bayağıdır video çekmiyorum bazı kanallarım adam akıllı. O yüzden can sıkıntısı olabilir. Yani evet, bu geldi. Bitişe yarış. Evet, okey. Ana abi düşeceğim, abi düşeceğim. Aa, düşürdüler beni. Düşürdüler beni. Abi geç hadi, geç hadi. Heh. Diyorlar kimse kazanmamış diyor, daha bitirmemiş kimse. Herkes gerilerde kalmış, herkes düşürmüşler. Ben dur ha. Koş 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 koş. Koş abi. Koşamıyorum, koşamıyorum, koşamıyorum. Ya koşamıyorum. Abi dur, inme ya. Heh, heh, heh. Ya bir türlü çıkamadım yukarı. Evet, koş koş. Allah. Aa, herkes. Aa, beni de attılar. Tamam. Bak koş koş. Dur dur şöyle. Hayır, beni atmayın. Ya. Çok zor, çok zor. Aa, 7 kişi bitirmiş. Bitirmem lazım, bitirmem lazım. Bitirmem lazım, bitirmem lazım. Tamam, koş.
14 kişi, 2 kişi kaldı. Hayır, kaybettim ya, kaybettim ben. Kaybettim. Hayır ya abi. Aynen kaybettik. Evet. Ayrıl o zaman. Zaten. Oğlum çok kötüydü ya. Olsun. Bu el daha olur. Daha iyi olur. Ha, bu el tanıma <laughs> yine. Aslında şeyde ben çok zaman kaybettim o yerde. Bir yer vardı ya. Tamam. Hadi bakalım. Ne var? Ne var? Ne var? Şu uzay gibi bir şey var. Aa, yine yarış var. Bu sefer yarış biraz zor. Bayağı zor. Zor olabiliriz. Aa, kayıyor, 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 kayıyor. Bu adamları itiyor, dur. Ay ya kayıyoruz. Burada kayıyoruz abi, çok zor bu. Böyle kay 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 kay. Burada kayıyorsun. Aynen abi, çok zor bunlar, çok zor. Aha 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 aha. Tamam tamam tamam. Çok güzel. Kar topları var, kar topları var, kar topları var. Çok zor. Aha, kar topları geçtim. Kar toplarını geçtim ama hayır. Tamam, buradayım. Checkpoint'im burada. Ya düştüm, <laughs> gene düştüm. Ya oğlum düşüp duruyor. Çok zor bura. Ne biçim şey. Lan nasıl? Lan oyunum donuyor. Lan lan. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Hayır, bu ne? Ben düşüp duruyorum. İtmeyin beni. İtmeyin beni. İtmeyin beni. 3 kişi bitirmiş. Ya! Bu ne? Ben bu oyunu oynamam. Oynamaz bu oyun. Oynamaz. Aa! Ben hayır. Lan oyun atıp duruyor beni. Oyun atıp duruyor beni. Aha aha, yaptım yaptım yaptım. Yapamadım. Olsun hadi bakalım. Oğlum ben parkur istemiyorum ya. Ben parkur istemiyorum. Ne geldi? Gene yani abi. Ben bunları istemiyorum artık. He, seyrediliyor. Tamam. Videomuz.